Merhabalar, ben gelecekten geliyorum. Ee, videonun sonunda geliştireceğimiz sistemi size anlatacağım. Bir dakikanızı alacağım. Videonun sonunda şöyle bir sistem geliştirmiş olacağız. Bir WebSocket uygulaması, isteyen herkes sayfada bu adresi girerek bağlanıyor ve isteyen herkes istediği mesajı gönderebiliyor birbirine. Ve bunlar e, WebSocket bağlantısı üzerinden yapılıyor. Size önceden bir e, demo göstermek istedim yapacağımız işle ilgili. Şimdi videoya devam edebiliriz. Merhabalar, ben Gökhan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun konusu WebSocket ve SignalR'a bir giriş yapmak olacak. Blogumda bununla ilgili aslında bir yazı da yazdım. Eğer yazı okumayı seviyorsanız, blog yazısı okumayı seviyorsanız o yazıyı da okuyabilirsiniz. Bu video daha çok uygulama odaklı olacak. Öncelikle SignalR ne? Bundan bahsedelim. Gerçek zamanlı işlemler ne? Bundan bahsedelim. Şimdi eskiden bir web uygulamasında diyelim ki bir mesajlaşma sistemi geliştiriyorsunuz. Şahsen ben bunu geliştirirken şöyle bir yol izlerdim. Saniyede bir H T T P request'leri atarak yeni bir mesaj var mı yok mu onu kontrol ederdim. O zamanlar WebSocket nedir falan çok bilmiyordum. Sonrasında öğrendim ki bunun daha iyi bir yolu yöntemi varmış. O da WebSocket kullanmak. WebSocket nedir? Tüm herkes bir bağlantı noktasına bağlanıyor ve yeni mesaj geldiğinde o bağlantı noktasından bildirim geliyor kullanıcıya. İşin aslı WebSocket tamamen bunun üzerine bir sistem. Böylelikle ne oluyor? Siz saniyede bir istek atmıyorsunuz. Size mesaj gelmediği zamanlarda veri tabanına sorgu atıp mesaj var mı, mesaj var mı diye sormuyorsunuz. Tabii bu az kullanıcı olduğunda çok sorun yaratan bir yöntem değil ama kullanıcı sayısı arttığında bu çok büyük bir sorun yaratacaktır. WebSocket de bize tamamen bunun daha farklı bir yöntemini sunuyor ve çok daha kullanışlı, daha az maliyetli bir yöntem ve daha profesyonel bir yöntem. Bu videomuzda da basit bir sohbet odası yapacağız. İlk başta bu giriş versiyonunda tamamen herkesin odaya bağlandığı ve tüm gönderilen mesajları hem mesajların herkese ulaştığı bir sistem yapacağız. Sonraki videolarda da buna özel mesajlaşma, işte kullanıcılar arası mesajlaşma, kullanıcı hesabı gibi, J W T gibi, JSON Web Token gibi, JSON Web Token gibi, telaffuzumun kusuruna bakmayın. Özellikler ekleyerek bunu adım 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 geliştireceğiz. Bu videomuzun konusu ilk yazım olan giriş videosu ve sohbet odası olacak. Öncelikle bir projemizi başlatalım. Projemizi açalım, oluşturalım. Bir Web A P I projesi olacak. Ben nokta net on ile çekiyorum bu videoyu. Yazıyı yeni nokta net sürümleri için güncellerim ama videoyu güncellemem zor olacaktır. Ee, ufak tefek değişiklikler olursa yazıdan takip edersiniz. Ama tabii ilerleyen zamanlarda gerektikçe yeni videolar da paylaşırım. Yeni versiyonlarda eğer değişiklik olursa. Hemen projemin A P I kısmı e, ve tabii ki soket kısmı için İsimlendirme yapalım. WebSocket with WebSocket SignalR olsun projemin, solution'ımın adı. Bu şekilde Web A P I namespace'inde bir proje oluşturuyorum. nokta net on, nokta net on şu an siz istediğiniz sürümü kullanabilirsiniz. Çok değişmiyor metotlar, sistemler ama tabi belli de olmaz. Bir sorun alırsanız da e, açıklamalara yazarsanız ben yeni sürümünü yayınlarım videonun. Şu hazır gelenleri silelim. Şu hazır gelen controller'ları da silelim. Öncelikle ne yapacağız? Bizim bir adet e, paketimiz var. O paketi kuralım. SignalR paketi. İşte SignalR da bunu e, mümkün kılan paket. Bu WebSocket işlerini basitçe mümkün kılan, bizlere bunun için bir arayüz sağlayan bir paket ve çok da basit kullanımı ve kurulumu var. Projenize dahil ettiğiniz anda şu şekilde isterseniz NuGet'ten dahil edin, isterseniz konsoldan. Konsol komutu da yazı da var. Bu şekilde projeme dahil ettim paketimi. Öncelikle ne yapıyorum? Şimdi WebSocket'in ana omurgasını hub dediğimiz bağlantı noktası oluşturuyor. Yani kullanıcıların hepsinin bağlanacağı bir bağlantı noktası oluşturmam gerekiyor öncelikle. Hemen bir hubs klasörü oluşturayım. Ee, hubs klasörü oluşturayım. İçerisine de bir tane e, message hub diye bir hub ekleyeceğim. Adında bir hub e- ekleyeceğim. Bu hub'ımın içi boş olacak ama benim bunu e, kalıtım yoluyla SignalR paketinden almam gerekiyor. Yani extend etmem gerekiyor sınıfımı. Bunun için öncelikle using e, diyelim Microsoft e, A S P nokta NET Core SignalR paketimin dahil ediyorum. Burada bir kalıtım yoluyla extend etmem gerekiyor. Tamamen şu an için boş bir sınıf bizim için yeterli. Burada tek olan şey e, kalıtım yoluyla, miras yoluyla gerekli özellikleri hub sınıfından almam. Onun da SignalR'dan geliyor olması. Şu anda hub kısmıyla ilgili tamamen yapmam gerekeni yaptım. Başka bir şey şu anda yok. Hemen bu hub'ımı dependency injection'ıma, injection'ıma yani işte bağımlılıklarıma e, dahil etmem gerekiyor projemde. Hemen SignalR servisimi projeme dahil ediyorum. E, hub'ımı dependency injection'ıma dahil ediyorum. Ardından hub'ımı tanımlıyorum. E, map hub diyerek e, tabii ki message hub benim için yeterli. E, benim message hub'ımın yolu da e, bağlantı noktamın yolu da message room olacak. Şu anda gerekli olan her şeyimi tanımlamış bulunmaktayım. Tabii bir de bana şey lazım. Ben frontend kısmını bir index, daha doğrusu bir room nokta H T M L dosyasında tutacağım. Projemin. Ee, o yüzden statik dosyaların kullanımını da projemde İzin vermeliyim statik dosyaların kullanımına projemde. Onu da ekledim. Şu anda e, program C S ile ilgili olarak yapmam gereken her şeyi yaptım. Şimdi e, frontend kısmına geçeceğiz. Bu kadar da aslında backend. Bir de controller oluşturacağım birazdan da. E, frontend kısmına geçeceğiz. Frontend için öncelikle bir mesaj göndermek için bir endpoint oluşturmam gerekiyor. Hemen bir controller'ımı oluşturayım. E, bir D T O'mu oluşturayım. Gelen mesaj için bir e, send message D T O lazım bana. Şimdi controller'ımı öncelikle bir yapılandırayım. Send message D T O'mun içerisinde sadece ve sadece public string message olacak şu anda. Çok basit tutuyorum. İlerleyen videolarda farklı farklı özellikler eklerken farklı farklı noktalara değineceğim ama şu anda en basit haliyle e, yapmaya çalıştığım şey SignalR'ımı ve tabii ki de dur hub'ımı da dahil edeyim. Hub'ımı da dahil et. Şimdi şu anda yapmaya çalıştığım şey tamamen basitçe bir endpoint oluşturmak ve bu endpoint'e istek geldiğinde hub'ım üzerinden tüm dinleyenlere mesajı iletmek. Tabii öncelikle şöyle bir A P I controller'ımı tanımlıyorum. Ee, route'um, route'um gönderi, mesajların gönderileceği adres olacak. Ee, controller base'imi tanımladım. Şimdi e, hub'ımı dependency injection'la controller'ıma enjekte ediyorum. Benim message hub'ım zaten tanımlamıştım. Hub con context'imi tanımlıyorum. Bu şekilde çok da güzel oldu. Şimdi burada sırada ne var? Sırada bunun değerini, sınıfımdaki değişkenimin değerini e, controller'ımdaki değer ile eşitlemek var. Hub context'imin şöyle diyorum ki hub context'imin değeri dependency injection'dan gelen hub context'tir diyorum. Bu şekilde oluşturuyorum. Böyle bir create endpoint oluşturuyorum. Bu create endpoint'inden de bütün kullanıcılarıma mesaj göndereceğim.
D T O'mu tanımlamıştım biraz önce. Zaten hub context'im üzerinden de diyerek message sent event'ım vasıtasıyla kendim sanal olarak tanımlıyorum bu event'ı. Ee, mesajımı gönderiyorum. Şu anda mesajım bütün dinleyenlere gitti. Tabii ki bir de return'um olsun. Şu anda backend kısmı tamamen tamamlanmış durumda. Bir tane endpoint, bir tane hub oluşturdum. Boş bir hub şu an için bizim için yeterli. Bir tane endpoint oluşturdum. Bu endpoint'e gelen mesajı aynı şekilde dinleyen bütün hub'ı dinleyen herkese iletsin diye bir endpoint oluşturdum. Create endpoint'i ve dependency injection vasıtasıyla da e, servislerimi kaydettim ve hub'ımı da yine tanımladım. E, şimdi bana bir tane e, şey lazım. room nokta H T M L adında bir statik dosya lazım. Tabii statik dosyaları W W W root dizinine koyuyoruz. E, çünkü ne yaptık? Program C Sharp'ımızda use static files dedik. Bunun içerisine ben bir tane e, room nokta H T M L dosyası şimdilik basitçe oluşturuyorum. Tamam. room nokta H T M L dosyamı basitçe oluşturdum. Ee, ve e, hemen burada bir tane form oluşturacağım. Ve bu formun içerisine de e, bir şey e, ekleyeceğim. E, elemanlarını ekleyeceğim vesaire. Ardından da WebSocket'ime bağlanıp formun gönder butonuna basıldığında tüm biraz önce oluşturduğum Message Room Controller'daki endpoint'e bir istek atacağım. Bu istek vasıtasıyla da e, tüm dinleyicilerime mesajımı ulaştıracağım. E, bunu ben size öncelikle e, açıklamadaki yazıdan alabileceğiniz bir, bir iki direktif var. İşte e, şu şekilde, birincisi SignalR'ın JavaScript kütüphanesi. Biraz önce eklediğimiz paket, paket backend içinde, bir de frontend içinde bir JavaScript kütüphanesine ihtiyacımız var. Bir de tabii ki e, jQuery kullanacağım ben basitçe sistemimde. E, bir öncelikle card class'ım olacak. Şu şekilde. Hemen artık yavaştan şeye geçelim.
E, kart, bu kart benim mesajlaşma kutum. Bunun içerisine tabii ki mesajlarımı listeleyeceğim. Mesajlarımı listeleyeceğim. Başlığım bir tane liste. Kabaca mesajları listeleyen bir liste olacak. Bu tamamen bu. Buraya mesajlar geldikçe ekleyeceğim. Burada bir text area'm olsun. E, I D'si e, message form olsun. Bunun içerisine de mesajımı yazacağım. Tabii bir de bana bir gönder butonu lazım. Bu gönder butonuyla da e, bunun bir I D'si olacak. Bu şekilde mesaj göndereceğim formumu tamamlamış oldum. Formumu da tamamladığıma göre şimdi bu formumu işlevsel hale getirelim. Ne yapacağız? Öncelikle bir benim soketime bağlanmam gerekiyor. Değil mi? Connection'ımı oluşturuyorum. Ee, SignalR Hub, Hub Connection Builder üzerinden e, with U R L. Benim neydi hub'ımın adresi? Hubs Message Room'du. Çok güzel. Ee, bunun tabii ki connection'ımı build ediyorum. Şu anda ben e, hub'ıma bağlandım frontend'de ve diyorum ki dinle hub'ımı. Message sent event'ı tetiklendiğinde de gelen mesajı bana şöyle bir add message to list adında bir fonksiyona at diyorum. Ee, başka da bir şey yapmasını istemiyorum açıkçası şu anda. Connection'ımı başlatıyorum. Connection'ımı tanımladım güzelce, ardından da başla. Hemen bir e, send add message to list, yani gelen mesajı şuradaki listeye ekleyecek fonksiyonumu da yazayım. Bu ne yapacak? Messages'ın içerisine bir tane append edelim. Li Message'im olsun içerisinde li elementleri, yani list elementlerini e, buraya ekleyelim. Gelen mesajı direkt buraya eklesin. Bu kadar aslında. Başka da bir işlem buracıkta yok. E, hemen şimdi tıklama olayı var. Şimdi tıklandığında benim yapmam gereken biraz önce oluşturduğum controller'ımın, controller'ımın ilgili endpoint'ine bu mesajı iletmek aslına bakarsınız. Bunun için de hemen şöyle yapacağım. Bir click event'ı tanımlayalım. Send message button'ıma bir tane click event'ı tanımladım. Tabii ki bir Ajax isteği oluşturacağım. jQuery sayesinde. Burada U R L'im tamamen şu. Benim e, endpoint'im, controller'ımın endpoint'i neydi? A P I. Message room e, create'ti basitçe. Metodum neydi? Metodum post metoduydu ve e, content type'ım, bu çok önemli. Content type'ım e, application JSON olacak. Charset'imde e, U T F sekiz olacak. Şimdi sıra geldi dataya. Data ne? E, biliyorsunuz da A S P nokta net, A S P nokta net her ne derseniz deyin. E, JSON formatında veri istiyor bizden. From body'den. E, biz de bu şekilde JSON nokta stringify diyor, diyerek e, bizim message D T O'muza uygun bir şekilde e, message form text area'mdaki value'mu alıyorum ve bunu gönderiyorum e, şeyime. Ekliyorum isteğimi. Tabi success durumunda da ben ne yapacağım? Success durumunda değerimi, yani input'umun, text area'mın değerini boşluğa eşitlemiş oluyorum. Boş yani artık. Yeni mesaj yazmak için uygun hale getiriyorum. Tabii bir de error durumu var. Error durumunda da mesajı ekrana yaz.
Diyorum. E, tamamen bu şekilde şu anda mesaj, mesajımın da gerekli event'ını tanımlamış oldum. Şimdi burada biraz stil ekleyeceğim. Onları e, direkt kopyalayacağım şeyden, yazımda. Bu stillerde formu ortalamak için vesaire gerekli stiller. Onları şeyden alırsınız, yazıdan alırsınız diye düşünüyorum. Ee, şimdi bunun dışında burada başka da bir şeyimiz kalmadı. Genel olarak e, hub'ımızı tanımladık ilk başta. Hub önemli. Bağlanacak nokta. Program C Sharp'ımda buna bir adres de belirledim. İşte statik dosya kullanımını aktif ettim çünkü bir frontend'im var ufak bir. İşte mesajları transfer ederken ki bir D T O'mu oluşturdum. Controller'ımı da bir tane endpoint oluşturdum ve bununla, bu endpoint üzerinden de bütün dinleyicilerime mesajımı ilettim. Hemen bir çalıştıralım bakalım ne olacak. Evet, şu şekilde bir mesajlaşma alanı oluştu. Burada ne yapıyoruz? Mesaj gönderiyoruz. Gönderdiğimiz mesaj şöyle bir buradan mesaj gönderiyorum. Gönderdiğim mesaj buraya gidiyor. Herhangi bir network e, şeyi oluşmadan, yükü oluşmadan da yeni mesaj varlığı e, WebSocket bağlantısı üzerinden kontrol ediliyor. Bu şekilde gayet basit bir şekilde bir mesajlaşma sistemi geliştirmiş olduk. E, tabii burada bütün kullanıcılar e, şey yapacak. Sisteme herhangi bir kullanıcı adı şifre belirlemeden giriş yaptığı için sadece mesajları görecekler ve şu an mesajların kimden geldiği de belli değil. Tabii bunları ikinci video ve üçüncü videolarımızda yavaş yavaş sistemimize dahil edeceğiz. Her video için bir branch oluşturacağım GitHub'ta. Yani repoya girdiğinizde repository'e, projemizin repository'sine her bir videomuz için ayrı bir branch olduğu için branchlar arasında gezerek de sizler şeyi görebilirsiniz. Yani farklarını görebilirsiniz. Her videonun altında da tabii ki yazının, ilgili yazının linki olacak ve tabii ki de branch'ın da linkini yazıdan bulabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.